Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hedefe Ulaşanlar serisine devam ediyoruz gençler. Yanımda Furkan Hangül, koçluk öğrencim, ofiste çalışıyordu öğrencim. Şimdi Furkan'a baktığımız zaman geçen sene 302K yapmış gençler. Bu dördüncü senesi. Dördüncü senesinde Süleyman Demirel Endüstri Mühendisliğini kazandı. Ve inşallah da yakın zamanda zaten gidecek. 12 Eylül'de başlıyor gençler Süleyman Demirel. İlk başta ben Furkan netlerinden bir bahsedeyim. Ondan sonra Furkan'ı yavaş yavaş tanıyalım. Furkan'a baktığımız zaman zaten Türkçeyi zar zor bu hale getirmiştik gençler. Türkçesi çok kötüydü. 27'ye 10 yapmış. Sosyal bilimler 11'e 3. Temel matematik 26'ya 4. Fen bilimleri 11'e 5. AYT matematik 24'e 3. Fizik gençler zaten çok zorlanıyordu. Belli bir saatten sonra fiziği bırakmıştık. Belli başlı 4-5 konuya çalıştı. Oradan da zaten 4'e 1 yapmış. Kimya 6'ya 4, biyoloji 6'ya 3. Okul puanına baktığımız zaman 93 gençler. Sayısal ham sıralama 149.521. Yerleştirme puanı işte burada da okul puanının etkisini tekrar görüyoruz. 143.620'ye ne olmuş? Yükselmiş. Evet Furkan hoş geldin ilk başta.
Hoş bulduk hocam.
Furkan kendini tanıtabilir misin?
Ben Furkan Hangül.
Hı hı.
Dördüncü senemde İsa Hoca ile beraber ders çalışıp istediğim mühendislik programını kazandım.
Hı hı. Aslında şey istiyorduk, onu da söyleyelim. Yani biz MSÖ'yü hedefliyorduk zaten, askeri hedefliyorduk.
Evet.
Hatta şu anda başvuru yaptın, sonuçları bekliyorsun.
Evet, şu an açıklanmasını bekliyorum.
Açıklanmasını bekliyorsun.
İlk hedefim subaylıktı.
Yani subaylıkta gelirse oraya gidecek gençler. Ama şu anda Süleyman Demirel kazandı, oraya başlayacak. Gelmezse artık oradan devam etmiş olacak. Şimdi Furkan, ilk başta geldiğinde açıkçası pek çalışmaya alışkın değildim.
Evet.
Geçen senenin etkileri daha sürüyordu.
Evet hocam.
Buraya nasıl bir ayak uydurman oldu ve çalışma düzeni ne şekilde oluşturdu? Bundan biraz bahseder misin?
Ben aslında böyle bir ortamı daha önceden biliyordum.
Çok zorlanıyordum çünkü. Hı hı.
Önceden Özkan Hoca diye bir hocamız vardı. Onun kursunda çalışmıştım.
Hı hı.
Böyle bir yere adapte olduğum için burada da aslında çok bir sıkıntı çekmedim ama ilk başlarda birazcık sıkıntım oldu. O da fazla ders çalışmayı sevmediğimden dolayı.
Hı hı. Evet.
Ama İsa Hoca ile beraber toparladık. Bir şekilde buralara geldik.
Peki şunu söyleyeyim ya. Geçen senenin çalışma düzeni ne şekildeydi? Çalışıyor muydun geçen sene?
Geçen sene Kasım'a kadar aslında ders çalıştım.
Hı hı.
Sonra Kasım'da bir dershaneleri kapattılar. Ondan sonra ben zaten koptum artık. Daha çok dışarıya çıkmaya başladım. Geri kalanı gelmedi.
Peki yine dershaneyi açtılar, orada tamamen kopmuş muydun sen?
Yani 6-7 konuyu zaten işlemişlerdi. 6-7 konu gidince ben hiçbir şekilde toplayamadım.
Yani online'da zaten takip etmedin.
Evet.
O şekilde gitti. O da pandeminin maalesef bir etkisiydi.
Peki şöyle tekrar bir başlayalım. Kullandığın kaynaklar. Tamam, belli başlı kaynaklar zaten tavsiye ettim ben size. Genel itibariyle ofis olarak aslında durumu düşük olanlara tabii ki onların seviyelerine göre bir kaynak belirlemiştik.
Evet.
Kaynaklardan bahseder misin biraz?
Matematikte birazcık temelim olduğu için aslında orta seviye kaynaklardan başladım.
Hı hı.
Fizikte hiç temelim yoktu. Direkt sıfır kaynaklardan başlamıştım. Türkçe'de Rüştü Hoca'yı ilk başlarda dinliyordum.
Hı.
Ama sonra Rüştü Hoca'yı bırakıp Ethem Tefek Yayınları diye bir yeri buldum. Onun videolarını izlemeye başladım.
Oradan zaten kitapçıklarla gittik.
Evet.
Biz sırayla devam ettik. Evet.
Biyolojiyi çok sevmiyordum. Full sözel ders olduğu için. Onu da birazcık ite kaka özel derslerle falan buralara getirdim aslında.
Hı hı.
Kimyadan da benim hocamın kanallarını izleyerek, kitaplarını çözerek hallettik.
O şekilde toparlamaya çalıştım.
Evet.
Şimdi YouTube'a baktığımız zaman aslında az önce söyledim. Kimyadan benim hocam dedim.
Evet.
Türkçeden Rüştü Hoca ile başladık. Ondan sonra Ethem Hoca.
Ha.
Onların videolarından devam ettik. Diğer dersleri peki hangi kanallardan ayarladın?
Matematikte matematiğin güler yüzünü daha çok seviyordum.
Hı hı.
Onları izledim. Biyolojide doktor biyoloji izlemiştim. Sosyalde zaten denemeler üstünde gidiyordum. Kimya dediğim gibi benim hocamı izledim. Türkçe'de de Rüştü Hoca ile Ethem Tefek yayınlarını takip ettim.
Peki şunu söyleyeyim ya. Geçen sene 302 bindi. Geçen sene pek çalışmamışsın.
Evet.
Şimdi Furkan, bu sene yapıp da geçen sene yapmadığın şeyler neydi? En azından arkadaşlar da o şekilde bir yol göstermiş ol.
Aslında benim geçen sene düzenim yoktu. Yine rehberlik hocam vardı ama rehberlik hocamla da çok çalışamadık. Yani bir şekilde bir düzen tutturamadım.
Hı hı.
Yani bir programım yoktu aslında, o şekilde söyleyeyim.
Evet.
Burada planlı programlı bir şekilde çalıştım.
Hı hı.
Bu şekilde hallettim aslında. Geçen seneden farkım buydu.
Şimdi fizik. Fiziğe geldik. Fizik zaten bayağı bir can sıkıcı bir ders senin için.
Evet.
Zar zor zaten çalıştırdım. Bazı <laughs> konuları bitirdik. Ama AYT'de hatta özel dersi bile denedik.
Evet. Hiçbiri fayda etmedi bana.
O bile fayda etmeyince tamamen o ön yargıyı maalesef yıkamadık. Ama biz belli başlı konulara çalıştık zaten. Oradan da zaten ne yaptın?
Evet. Dört doğru bir yanlış.
4'e 1 yapmış oldun. Ben fiziği geçiyorum. Geldim matematiğe. Matematik fena değil. 25 TYT'den işte 23-25'te AYT'den yapmışsın. Matematikte ne şekilde çalıştın?
Ben matematiği zaten yani severek çalıştığım bir dersti matematik.
Hı hı.
Matematikte ben önce YouTube'dan video izliyordum. Ondan sonra direkt soru bankasını açıp bütün soruları bitiriyordum aslında.
Evet.
Ertesi gün başka kaynaktan yine bütün soruları bitiriyordum. Bu şekilde ilerliyordum matematikte.
Peki zorlandığın derslerde?
Zorlandığım derslerde
Yani sorularda diyeyim, derslerde demeyeyim de matematikte.
yani bu kurstaki arkadaşlarıma genelde soruyordum zorlandığım soruları.
Soru çözüm zaten saatlerimiz oluyordu.
Soru çözümlerini.
Ona göre gidiyorduk.
O şekilde ilerliyor.
Şimdi özellikle ben hatırlıyorum.
Yani şimdi şu var gençler. Bir yerde siz bir öğrenciyle çalışıyorsanız illaki o stres de size yansıyor. Sizin stresiniz de öğrenciye yansıyor. Ve ben hatırlıyorum o zaman son işte Nisan aylarında falan bayağı bir stresliydin.
Evet. Evet hocam.
Hatta dalaştığımız da oldu yani, söz dalaşlar falan oldu.
Evet olmuştu.
O motivasyonu nasıl sağladın ya Furkan?
Ben motivasyonu aslında şu şekilde sağladım. Ben dediğim gibi subay olmak istiyordum. Ben burada denemeye başladığımda ya da zorlandığım bir konuya başladığımda içimden düşünüyordum. Sen niye ders çalışıyorsun? Hani 4 seneni heba ettin, neden bu kadar heba ettin diye. İçimden bir ses de subay olmak için diyordu. O şekilde kendimi gaza getirip ders çalışıyordum.
Şunu merak ediyorum. Şimdi Nisan dememin sebebi şu. Nisan ayı kırılma noktası.
Evet.
Yani üçüncü kırılma noktası diyebiliriz aslında. Tam böyle salınmışlıkların başladığı, havaların ısındığı bir dönem. Orada ister istemez öğrenci biraz hedeften sapabiliyor. Yani o dönem sen burada mesela şurada oturuyordun. Masan şuradaydı zaten.
Evet.
Güzel de çalışıyordun. Ama son zamanlar tabii ki kontroller yapıldığında, gözlemleme yapıldığında biraz daha tabii ki sende de gevşemeler olmuştu. Ama yine de ne yaptın? Oturdun çalıştın.
Evet, oturdum çalıştım.
Tamamen subaylık aşkı mıydı bu?
Ya, tamamen subaylık aşkıydı.
Senin subaylık aşkıydı.
Evet.
Peki onun dışında subaylıktan ziyade hocam ben işte şunu düşündüm başka, beni ne yaptı? Kaldırdı. Ya da şu videoyu izledim beni kaldırdı diyebileceğin genel şeyler var mı?
Ya ben aslında öyle videolar değil de ablamla daha çok konuşuyordum bu konuları.
Hı hı.
Ablamla konuşamadığım konular olduğunda da zaten sizle bir şekilde motivasyonu sağlıyorduk.
Hı hı.
Bu şekilde ilerliyordum aslında.
O şekilde ilerledim. Şimdi şuraya geldik. Özel bir çalışma yaptım Furkan ya. Yoksa burada bizim yaptığımız plan programlar, onun dışında şu var. Ya gençler şimdi 143 bin yaptı Furkan. Onu söyledik zaten. Ben daha önceki videoda da söylemiştim. Yani Dilara diye bir arkadaşımızın videosunu çektik. 100, hatta 229 bin civarı yapmışlar herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Hedefine ulaştı. Furkan da hedefine ulaştı. Burada önemli olan 5 bin, 10 bin, 20 bin veya 30 bin yapmak değil zaten bizim.
Zaten öyle bir hedefim de yoktu.
Yani hedefimiz yok. Herkes kendine göre bir hedef belirliyor ve ona göre gidiyor.
Evet.
Yani geçen ben bir öğrenciyle görüştüm. Hocam 300 bine girmek istiyorum diyor. Ve ona göre ne yapıyor? Bir hedef oluşturuyor ve o hedef için uğraşıp duruyor. Özel bir çalışma sergiledim mi? Özel bir taktiğin var mıydı?
Yani özel bir taktiğim yoktu aslında. Sizin dediğiniz yöntemle çalışıyordum ama ben buraya ilk başladığımda şu şekilde başladım.
Hı hı.
Sanki 12. sınıfım, hiçbir şey daha hiç sınava girmemişim. O şekilde sıfırdan başlayarak aslında bu seviyelere geldim.
Ya çünkü mezuniyetini düşünürsen sıfırdan başladık zaten.
Ya hiçbir konuyu ben biliyorum demedim yani.
Baştan başladık.
Evet, sıfırdan başladım.
Ondan sonra artık konular bittikçe bölüm denemeleriyle devam ettik zaten.
Hani bu konu kolaydı, bu konuyu geçeyim. Hiç o toplara girmedim.
Kesinlikle sağlam bir şekilde gideceğiz. Peki bu anlamda Hedef Akademi'nin sana faydası neydi? Yani hocam faydası yoktu da diyebilirsin zaten. Hiç sıkıntı değil.
Hedef Akademi bana faydaları daha yeni de dediğim gibi aslında dershanelerde de rehberlikçiler var ama Bir rehberlikçi belki 150-200 kişiyle ilgileniyor.
Hı hı. İşte en büyük sıkıntımız o.
Evet, buradaki İsa Hoca zaten kurumda 30 kişiydik. 30 kişiyle ilgilendiği için daha çok bir faydası oluyordu dershanedeki rehberlikçilere göre. Zaten plan program çok yapmayı bilmiyordum. O şekilde bir katkısı oldu. Sabah 9'da buraya geliyorduk. Akşam saat 8'de buradan çıkıyorduk. Aslında bu şekilde de bir düzenimiz vardı. Yani hiçbir şekilde bir toleransımız yoktu. Sadece teneffüs aralarında bir toleransımız vardı. Onun dışında tüm kurs olarak sadece ders çalışıyorduk. Yani bu dershaneye göre bence çok artı bir seviye. Çünkü dershanelerde ders işleniyor, çıkıyorsunuz. Geri başka kimse sizin arkanıza düşmüyor.
Ha, şunu da söyleyeyim yani şimdi temeli olmayan bir kişi hadi gidelim bir koçluk merkezine oradan devam edelim şeklinde düşünürse biraz yanılabilir. Niye? Çünkü temel yok. Dershanede o temeli oluşturacak. Dershaneden devam edebiliyorsa edecek, edemiyorsa tabii ki başka birinden de yardım alabilir.
Evet. Yani mezun senesinde ise böyle koçluk merkezlerine gelebilirler.
O şekilde düşünebilirler. Şimdi geldik 2023 tayfaya. Daha halen ders başlamayanlar var. Gençler şimdiden uyarıyorum. Ya şu derse başlayın artık. Sayısalcılar ne bekliyorsunuz? Başlayın şu derse. Şimdi süreci biliyorsun.
Evet.
Stres kaynaklarını da biliyorsun. 2023 tayfaya ne tavsiye edersin?
2023 tayfaya tek tavsiyem sadece relax olsunlar. Bence o kadar yok. Şu an ailelerde şu var artık. Yarış atı moduna girdi diyorlar herkes falan ama bence ona hiç girmemeleri lazım.
Maalesef, maalesef.
Çünkü sadece çevrelerini görerek yarışıyorlar. Tüm Türkiye'yi göremiyorlar. Bence kendileriyle yarışmaları çok daha mantıklı olacak onlar için. İstedikleri zaman gezip çıkıp gezsinler de. Yani full derse de odaklanmasınlar. Tabii bir ilk 5000 hedefleri varsa onları bilemem ama benim gibi 100.000 hedefleri varsa bence çıkıp gezebilirler.
Aşağıda gezmesinler yani şimdi.
Ya aşırı da değil tabii ki de. Haftada bir veya 2 haftada bir çıkıp arkadaşlarıyla kafa dağıtabilirler.
Ya haftada bir mutlaka pazar günü dışarı çıksınlar, dolaşsınlar.
Evet, pazar günleri.
Ha, ikinci dönem biraz tabii ki o süreyi azaltabilirsiniz gençler.
Evet.
Şimdi Furkan, son birkaç cümle olarak özetlemek gerekirse tavsiyen nedir?
Evet. Yani şimdi bu belki hepiniz duymuşsunuzdur ailelerinizden veya büyüklerinizden. İşte geleceğini belirleyecek bir sınav diye. Belki onları çok takmadınız ama gerçekten geleceğimizi belirleyecek bir sınav. O yüzden yani iyi oturup ders çalışmanız gerekli.
Tamamen bu.
Tamamen budur.
Evet. Şimdi gençler bir başarı hikayesinin daha sonuna geldik. Umarım siz de istediğiniz hedeflere ulaşmış olursunuz. Doğru hedeflere emin adımlarla ulaşmanız dileğiyle. Hoşça kalın gençler.